Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine sizlere çok güzel bir model çıkarttım. Onun yapımını göstereceğim. Daha önceki kanallarımda vardı bu model. Sizlere de yapımını göstermek istedim. Şöyle çizmeli marka. E, Altın Başak'ta yüz yirmi bir olabilir arkadaşlar. Tam bilmiyorum bunu. Petrol mavisi olarak geçiyor. Şöyle hemen ipimizi alalım. Tığımızı alalım. İki zincirle tığladım. Tığım yirmi iki numara. Şöyle. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde başlıyorum. Herhangi bir tığ battısına ilk önce tığımızı sabitliyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle on iki. Şöyle on üç. Şöyle on dört. Şöyle on beş tane tığ battı yaptım ben. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekip geriye döndüm. İkinciye batıyorum arkadaşlar. İkinci tığ battısına battıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çekip hemen buraya pırpırımı yaptım. Buraya sık iğne yapıyorum şimdi trabzanımın içine. iki, üç, dört, beş. Yuvamın içine battım. Tekrar beş zincir. üç, dört, beş. Tekrar iki kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine iki, iki, iki çıkarttım. bir, iki, üç. Bir saniye. üç, dört zincir çekip tepeye batıyorum. Tekrar burada bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıp yuvamın içine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, beş zincir çekip iki kere tığıma dolayıp aynı yuvamın içine iki, iki, iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tepeye batıyorum. Pardon, dört zincir de çekebilirsiniz, beş zincir de çekebilirsiniz. Ben beş çektim galiba. Burada bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye battım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Yuvamın içine batıyorum şu şekilde. Bunlardan beş tane yapıyoruz arkadaşlar. üç tane yaptım. iki tanesini kamera arkası yapacağım. Daha fazla vaktimi almasın diye. Hemen yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar bunu beş tane yaptım. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptıktan sonra aynı yuvanın içine batıyorum. Sabitledim. Taban kısmındaki yere de sabitliyorum. iki zincir çektim. Bir sonrakine battım. iki zincir çektim. Bir sonrakine batıyorum. Bakın iki tane tığ battı yaptıktan sonra iki zincirli bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip geriye döndüm. Bakın bunu geriden doğru beş zincir çekerek köprü oluşturacağız. Hep beş zincir çekeceğiz. üç, dört, beş. Tepeye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye batıyorum. iki, üç, dört, beş. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, ikinciye, ikinci tığ battısına ipimizi sabitledik. Zincirimizi sabitledik. Şurada da taban kısmında bir köprü oluşturduk arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi tersine döndüm. Burada bir, iki, üç, ee, başlangıç kısmı olduğu için dört tane sık iğne yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip hemen şu son yaptığım sık iğnenin içine giriyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir saniye. Şu şekilde bakın en sondakinin içine girip kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Şimdi tekrar beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Tekrar aynı yere tekrar kaydırma işlemi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvamın içine tekrar kaydırma işlemi yapıyorum. Şöyle. Sonra bir zincir çekiyorum. Geride kalan kısmı da sık iğne olarak yapıyorum. bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Başlangıçta dört sık iğne, sonra üç sık iğne. Diğer beş zincirimizin içine hiç zincir çekmeden bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Bakın şu şekilde oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle batıyorum tepeye. Şu şekilde kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Yavaş yapacağım burayı. Bakın şöyle.
Kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle batıyorum. Kaydırıyorum şu şekilde. Bir zincir çekiyorum burada. Kaydırma işlemi yaptıktan sonra hemen sık iğne yapmıyorsunuz. O e, zincirinizi çekiyorsunuz. Sonra geride kalan kısmı üç tane sık iğne yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir sonrakine batıyorum. Sık iğne olarak bir, iki, üç tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son sık iğnemin içine şöyle kaydırma işlemini yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvaya. Şu şekilde tekrar kaydırma. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle kaydırma işlemini yaptım. Bir zincir çektim. Yuvamın içine bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa durdurarak yapın burayı. Şöyle hemen batıyorum, kaydırdım. bir, iki, üç, beş. Şöyle kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş kaydırdım. Şu şekilde bir zincir çektim. bir, iki, üç tane sık iğne yaptım ve bu, bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. İki tanesini kamera arkası yapıp ütüleyip geliyorum hemen. Ve arkadaşlar şu şekilde bitirdim. Ütüledim. Hemen taban kısmında sabitledim. üç zincir, şurada üç pırpır, üç, üç tane sık iğne o şekilde yapıyoruz. E, videoyu durdurarak yapın arkadaşlar. O zaman daha net anlayabilirsiniz. E, bu şekilde anlattım. Bazen hızlı anlatabiliyorum. E, dediğim gibi durdurarak yaparsanız ya da anlamadığınız bir yer, bir yer olursa yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir ben de. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Instagram adresim oya dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.